Ya haydi sıyırmış ya, nerede kaldın? Nerede kaldın? Haydi ya, yok Saltuk yok ya, yok. Boşuna bekleme adam. Adam koskoca donanma reisi. Sen bir akıncı. Yok olmaz, olmaz, olmaz. Beyim, var ya insanı ha böyle umutsuzca beklemek kadar yoran bir şey yok biliyorsun değil mi?
Var.
Ne beyim?
Sensin Saltuk. Bir sağa bir sola başımız döndü. Otur da.
Ya beyim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sıyırmış. Aleykümselam. Haydi bir haber mi getirdin yiğidim?
Getirdim kardeş, getirdim. Saltuk.
Haydi Saltuk kurban olsun sana yiğidim haydi. Haydi ver abi güzel haber.
Saltuk. Hayatta her şey nasip. Bak ne bir adım ötesine gidebilirsin, ne bir adım berisine gelebilir.
He.
Ben Müftü Efendi böyle bir hata etmez dediydim ama etti. Yani müftü de olsan hata yapıyorsun demek ki. Yani kardeş böyle bir şeyin olacağına hiç ihtimal vermediydim. Ama oldu. Kızı Fatıma Hatun'u sana verdi. Ben de şaşırdım. Nasıl verdi? Buna kız verilir mi ya? Verdi.
Verdi mi?
He la verdi.
Vallahi de.
Vallahi verdi.
Eyleşmin de mi?
Ben de şaşırdım. Verdi ya.
Verdi mi?
Lan dur. Allah Allah.
Ay, işte bu. Doğru yaptın.
Lan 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 lan.
Lan kardeşim vermiş beyim.
Lan bırak.
Beyim kızı vermiş, kızı vermiş.
Lan bırak. Verdi.
Duydunuz değil mi?
Verdi lan bırak.
Duydunuz mu gel ulan?
Lan.
Verdi mi?
Ya verdi lan bırak.
Yemin et beyim kızı vermiş.
Allah.
Kızı vermiş.
Allah. Lan bırak.
Allahu Ekber.
Lan bırak. Buna kız mı verilir ya? Adam yanlış yapıyor ya.